Arkadaşlar, Alaylı Şef kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sufle tarifi vereceğim. Buyurun isterseniz malzemelerimize geçelim. Arkadaşlar malzemelerimizde on adet yumurta var. Ama bu yumurtanın beşinin sadece sarısını kullanacağız. beş adedinin tümünü kullanacağız. Siz beyaz kısmını atmayın. Onunla börek yapabiliriz. Dediğim gibi beş tanesinin tümü, beş tanesinin sarısı. yetmiş beş gram un kullanacağız. yüz elli gram toz şeker kullanacağız. iki yüz elli gram bitter çikolata kullanacağız. Kuvertür. Ben sütlü buldum arkadaşlar. iki yüz elli gram tereyağımız var. Şöyle bir on beş gram kremamız var. Şöyle bir, bir paket e, vanilyamız var arkadaşlar. Şimdi ben bu malzemeleri size sayıyorum tabii ki ama bu malzemeler telefondan gördüğünüz zaman videonun alt kısmında açıklamalar bölümünde gramajlarını görebilirsiniz arkadaşlar. Bu sufle serisi de gelecek arkadaşlar. Kestaneli beyaz çikolatalı İtalyan sufle. İşte tahinli sufle yapacağız. Şimdi buradaki sistem benmari sistemi arkadaşlar. Benmari sistemiyle çikolatamızla tereyağımızı atıp eriteceğiz burada. Burada dediğim gibi altını açalım. Bu su kaynadıkça bu içindeki malzemeler eriyecektir. Burada dediğim gibi ben marketten tedarik ettim. Normalde kuvertür çikolata kullanıyoruz. iki yüz elli gram arkadaşlar çikolatamız. Bir iki yüz elli gram da tereyağımız var arkadaşlar. Ona eşdeğer şekilde. Şimdi bunlar bunları erimeye bırakıyoruz arkadaşlar. Benmari sistemi eriyecek bunlar. Dediğim gibi burada iki yüz elli gram tereyağımızda iki yüz elli gram çikolatamız var arkadaşlar. Normal sütlü çikolata. Arkadaşlar bir yedi sekiz tane de alüminyum folyomuz var. Bunları da ayrı söyleyeceğim malzemesini. Bunu da tereyağıyla fırça yardımıyla yağlayacağız. Unlayacağız. Siz şeker de koyabilirsiniz. Ters çevirdiğimiz anda tabağa dökülecektir. Alüminyum folyo tercih etmiyorsanız bir güveçe de yapabilirsiniz. Bir por-, porselen, hatta bardağı bile yapabilirsiniz. Ben alüminyum görsel açısından alüminyum folyo tercih ettim. Yaklaşık yedi sekiz porsiyon çıkacak. Yine sonunda söylerim kaç porsiyon çıkacağını arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arada karıştırın ki hani kesmesin çikolatalar. Çünkü biz her zaman sanayi tipi çikolatalar kullandığımız için iki buçuk kiloluk büyük kuvertür. Hani buna dikkat edelim biraz. Çikolata kesebilir arkadaşlar. Marketten aldığımız normal çikolata ev şartlarında. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi burada da on tane yumurtanın beşinin tümü var. beş tanesinin sadece sarısı var. O beş tanesinin hakkında börek yapımında falan kullanabiliriz. Şimdi bunun içine şekerimizi ilave ediyoruz arkadaşlar. Güzelce çırpıcıyla da çırpabiliriz. Rondayla da çırpabiliriz. Tamamdır. Arkadaşlar benmari, benmari sistemi dediğimiz bu. Suyun içinde daha küçük boy bir tencere, mayonez tenceresi de olabilir bu. Böyle bunları eriteceğiz. Hani arada karıştıralım. Şimdi bu erirken arkadaşlar şekerimizle yumurtamızı şöyle yavaşça çırpıyorum. Böyle iyi, bu mikserden yoksa arkadaşlar çırpma teliyle de çırpabilirsiniz. Yani yumurtayla şekeri birbirine yedireceğiz. üç aşamadan oluyor arkadaşlar. Önce burada tereyağımızla çikolatamızı eritiyoruz. Burada şekerimizle yumurtamızı çırpıyoruz. Daha sonra bu soğuduktan sonra bu malzemeyi içine atıp karıştırıyoruz. Ama soğumadan atmıyoruz, yumurtalarımız pişmesin diye içinde. Bu biraz soğuyacak arkadaşlar eridikten sonra. Daha sonra bir süzgeç yardımıyla yavaş yavaş un, unla şeye ekleyeceğiz içine. Vanilyayı. Tamam. Tabi arkadaşlar arada bununla karıştırın, kesmesin çikolatamız. Şöyle tereyağları eridikten sonra içine kapatacağız ocağımızın altını. Bu yeterli gelecektir arkadaşlar. Şöyle dört beş dakika çırpmak yeterlidir. Tamamdır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben altını kapattım. Eridi güzelce çikolatamız, tereyağımız. Ben bunu şöyle soğuk bir mermerin üzerine alacağım. Şimdi bunu birleştirmeyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi hemen yumurtalar pişirmemek için, hani yumurtalarımız pişer. Bu soğuya dursun arkadaşlar. Bu dikkat ederseniz malzemelerimize de karışmıyorum. Şimdi ben şöyle bir tereyağı yaptım kendime. Tereyağı, az bir şey de un alacağım. Bu bak, bakın bunlara karışmıyorum. Ayrı bir yerden un alacağım. Bu kaplarımızı güzelce şey yapacağım. Tamamdır. Arkadaşlar siz daha çabuk soğuması için böyle karıştırabilirsiniz bunu. Dediğim gibi şunu söylemeyi unuttum size. Bu suyun içindeyken arkadaşlar sakın bunun içine su damlası girmesin, hani çikolatamızın. Bozar hani tatlımızı. Burada da yumurtamızla şekerimizi çırptık güzelce, o da bekliyor. Burada vanilyamız var, burada unumuz var, burada kremamız var. Bunlara en son geçeceğiz çikolatamız soğuduktan sonra. Ben şimdi kapları yağlamaya geçiyorum arkadaşlar.
Bu kapları şu şekil yağlıyorum arkadaşlar. Siz isterseniz tereyağını eritip fırça yardımıyla da sürebilirsiniz. Şöyle bir tereyağı. Şöyle her yerine gezdiriyorum yapışmaması için. Tereyağımızı gezdirdikten sonra arkadaşlar şöyle bir un. Şöyle bir unu. Şu arkadaşlar istediğim şey. Tereyağı, un. Gördüğünüz gibi şu. Tereyağıyla un. Siz buna şeker, toz şekerle de yapabilirsiniz. Ben bu kaplarımın hepsini aynı işlemden geçireceğim. Şöyle her yerine unu buluyorum arkadaşlar. Şöyle de vurun ki hani içinde çok fazla un kalmasın. Gördüğünüz gibi tereyağı ve un sadece. Tamamdır. Arkadaşlar ben her ihtimale karşı dokuz adet sufle kabı hazırladım kendime. Şimdi ben bunu geniş bir tencereme alacağım arkadaşlar. Hani daha rahat karıştırabilmek için. Çikolatamı boşaltıyorum önce. Şöyle bir spatula yalak yardımıyla da işinizi kolayca halledebilirsiniz arkadaşlar. Burada çırpma teli kullanmıyoruz arkadaşlar kesinlikle. Şimdi burada da yumurtamızla şekerimiz var. Burada neyimiz vardı? Tereyağımızla ku, ku, çikolatamız vardı arkadaşlar. Burada da yumurtamızla şekerimiz var. Şimdi bunları buluşturuyoruz. Şöyle karıştırarak. Yine hiçbir zaman israf etmiyoruz arkadaşlar. Şöyle gördünüz mü? Köpük köpük oldu. Dediğim gibi illa mikser olması şart değil. Siz bunu çırpma teliyle de yapabilirsiniz. Çikolatamızla şekerimizi de ilave ettik arkadaşlar. Şimdi bunu güzelce karıştırıyoruz.
Şimdi bunu karıştırdıktan sonra unumuzu vereceğiz. Fakat unumuzu şöyle bir süzgeç yardımıyla eleyerek vereceğiz arkadaşlar. Bir anda dökerseniz topak topak olabilir arkadaşlar. Ondan sonra süzmek zorunda kalırsınız. Bunu süzmesi de gerçekten çok zor hani. Dökülmüyor, süzgeçten geçmiyor koyu olduğu için. Şöyle gördüğünüz gibi ufak ufak eliyorum içine. Az az. Daha sonra çırpıyorum. Bir de hep aynı yöne çırpın arkadaşlar. Sağ tarafa çırpıyorsanız sağ tarafa, sol tarafa çırpıyorsanız sol tarafa. Şöyle karıştırdıkça dökün arkadaşlar ununuzu. Acele etmeyin, biraz sabır işi. Bir anda dökmeyin onu içine. Bir anda dökerseniz topak topak olur arkadaşlar. Un. Yedirerek döküyoruz. Arkadaşlar bir de çikolatanız ne kadar kaliteliyse, çikolatanız ne kadar kaliteliyse o kadar güzel olacaktır ürününüz. Dediğim gibi şöyle ufak ufak unumuzu eledim. Şimdi arkadaşlar unumuz da içine nüfuz etti. Şimdi vanilyamızı döküyorum. Ben bir paket kullandım. Siz yarım paket de kullanabilirsiniz. Normalde biz bunu hani iki buçuk kilo kuvertürden yapıyoruz. yüz tane yumurtadan yapıyoruz arkadaşlar iş yeri ortamında. Burası ev ortamı olduğu için hani onda birini yaptım ben arkadaşlar. Şimdi kremamızı ekliyorum. Kremamızı da neden ekliyorum arkadaşlar? Hani biraz keskinliğini kırsın diye çikolatanın. Siz bunu eklemeyebilirsiniz isterseniz. Zaten çok bir şey değil. on, on gram, yirmi gram arası bir şey. Dediğim gibi arkadaşlar ben bu tarifleri hani reçetelerini yazıyorum arkadaşlar videoların alt kısmına. Açıklama kısmına videoların. Arkadaşlar siz bu tatlıyı yaptıktan sonra difrize de atabilirsiniz. Difrizde altı ay boyunca hiçbir şey olmayacaktır. Mesela misafiriniz geldi. Difrizden direkt alıp çıkartıp fırına atıp kullanabilirsiniz. Ama piş-, pişme süresi biraz daha uzun olacaktır. iki üç dakika. Yine içi dışı güzelce pişecektir ama. Mesela dolapta da bir hafta sekiz gün dokuz gün dayanır arkadaşlar. Bir şey olmaz buna.
Hani bir hafta dayanır dolapta da. Şimdi mesela yüz seksen derecelik fırına ön ısıtma da yapmayacağım. Ben bunu şöyle bir dokuz dakika atacağım arkadaşlar. sekiz dokuz dakika atacağım. Güzelce karıştırıyoruz. Güzelce içinde bütün pütürler kalmayacak. Güzelce bir. Mesela bu çok çok fazla olduğu zaman arkadaşlar bir sürahiye doldurup sürahiyle de dökebilirsiniz kaplarınıza. Kolaylık açısından hani size. Mesela bir kepçe yardımıyla da doldurabilirsiniz. Şöyle kaplarımızı da gösterelim. Kaplarımız da hazır. Suflemiz hazır arkadaşlar. Şimdi kaplara doldurmaya geçeceğim. Tamamdır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam kıvamı oldu. Tuttu. Şöyle. Ben bir kepçe, kepçe yardımıyla dolduracağım bunu. Bakalım kaç porsiyon çıkacak. Doldururken de arkadaşlar şu kabınıza şöyle bir çizgiye kadar mesafe bırakın ki hani kabarma ihtimali de var bunun. Şimdi şu şekilde dolduruyorum. Siz bunu yanına bir jokerde kaymaklı vanilyalı dondurmayla da sunabilirsiniz. Yanına bir jokerde krema da verebilirsiniz misafirlerinize keskinliğini almasını için. Keskinliğini alması için. Üzerine pudra şekeri de dökebilirsiniz. Çikolata sos da dökebilirsiniz dekor amacıyla. Tamamen sizin zevkinize bağlı arkadaşlar. Şimdi ben bu kaplarımın hepsini doldurayım. Hepsini doldururken de fırınımı ayarlayayım. Şöyle fırınımın tel tarafına atıyorum arkadaşlar. Şöyle yüz seksen dereceye ayarlayacağım fırınımı. yüz seksen dereceye ayarladım. Alt üst sıcaklığını ayarlıyorum. Şöyle bir dokuz dakika atıyorum arkadaşlar soğuk fırına. Tabi bu şeye göre değişebilir arkadaşlar. Fırını sıcaksa yedi dakikada çıkar. Şu an bir de neden o kadar az dereceye ayarladım? Çünkü daha hani sıvı. Bu dolaba girdiği zaman do- donacaktır arkadaşlar. Bunu da difrize nasıl saklayabilirsiniz? Mesela diyelim ki kaplara doldurdunuz. Güzelce üstünü streçlersiniz arkadaşlar. Bu zaten kıvam alacaktır. Kek gibi olacaktır. Dolaptan çıkartıp fırınıza atarsınız direkt. Tamamdır.
Evet arkadaşlar, toplam burada yedi tane var. Bir tane fırınımızda var. Toplam sekiz porsiyon çıktı. Tabi bu sizin kabınıza göre değişir. Tabi bu fırının pişirme derecesi, sıcaklığı sizin kullanacağınız porselen kaplara göre de değişir. Ben yanına dondurma da hazırladım şöyle vanilyalı. Şimdi arkadaşlar yaklaşık üç dakika daha verdim ben dokuz dakikadan sonra. on iki dakika oldu çünkü fırınımız çok soğuktu. Şöyle o folyo elinizi yakmaz arkadaşlar. Şöyle aldım. Görüyorsunuz içi sulu sulu. Ortası, kenarları güzelce kek olmuş kıvamda. Şöyle çeviriyorum arkadaşlar ben. Suflemizi çevirdim. Görüyorsunuz. Ne güzel çıktı. Şöyle bunun yanına güzel bir dondurma eşlik eder. Ortasına da koyabilirsiniz. Üstüne de bırakabilirsiniz. Bu arada şimdiden hani sizlere ikram edemiyoruz. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Dediğim gibi bunun üzerine çikolata sos da gezdirebilirsiniz. Pudra şekeri de gezdirebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Bu pişmiş hali arkadaşlar. Görüyorsunuz sulu sulu. Bu da çiğ hali. Şu yanda gösterdiğim. Ben bunu soğuk fırında on iki dakikada pişirdim arkadaşlar. Size de dediğim gibi siz difrizde de bekletebilirsiniz altı ay. Buzdolabında da bir hafta bekleme süresi var. Böyle siz fincana bile doldurup yapabilirsiniz. Patlatıyorum ben. İzninizle. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tam istediğimiz kıvamda. Ortası sulu sulu. Şöyle. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden herkese sağlıklı günler dilerim. Afiyet olsun arkadaşlar. Siz biraz daha kek kıvamında seviyorsanız daha yüksek derecede tutabilirsiniz. Ortasına pudra şekeri gezdirebilirsiniz. Çikolata sosla, sosla dekor edebilirsiniz. Afiyet olsun arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Merhaba dostlar. E, Alaylı